Pandemiden dolayı turizmde yepyeni bir rotalar ortaya çıkmaya başladı. Bunlardan biri ister deniz kıyısında, isterseniz bir orman içerisinde, isterseniz bir dağ başında. Mehmet Kutlu'nun hazırlamış olduğu muhteşem mimari çalışmaları ekranlara getiriyoruz. Gelin hep birlikte izleyelim. Efendim biz şu anda bu fuarda, İstanbul'da düzenlenen bu güzelim fuarda diyebilirim ki en ilginç bir yatırım projesinin içerisindeyiz. Bir kapsül ev.
Evet.
Ve bu kapsül ev gerçekten doğanın her yerinde yer alabilecek bir yaşam alanı.
Evet.
Ve çok farklı bir konsepti var. Hoşumuza da gitti.
Evet.
Bu bir karavan değil, bu bir yaşam alanı.
Kesinlikle.
Çok harika bulduk. Projenizi biraz anlatır mısınız? Kapsül ev nasıl bu projelendi?
Bizim diğer projelerden farkımız şu, kabuğumuzun tamamı fiber yapımı olması. Tekne malzemesinden oluşuyor kendisi. Ayrıyeten aralarda farklı katmanlar var. İzolasyon malzemesi olarak kullanmış olduğumuz farklı alternatif ürünler mevcut. Onun dışında akıllı ev özelliği var evimizde. Projeksiyon sistemi olmak üzere, onun dışında kullanmış olduğumuz koltuk takımları falan çok daha farklı diğer evlere göre.
Bu pandemiden dolayı insanlar artık yaşam alanlarını ve yaşam projelerini gittikçe değiştiriyor.
Evet.
Sizin böyle bir güzelim bir projeyi bir arsanın üzerine konup veyahut da ne bileyim bir sahil kenarı olup bir ormanın içerisinde veyahut da panoramik olarak istedikleri her noktada sahip oldukları mekana kurabiliyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet, kesinlikle.
Kaç günde kuruluyor? Bunun teslimatını siz mi yapıyorsunuz? Biraz sistemi anlatır mısınız?
Kurulumdan teslimat tamamen firmamıza aittir. 48 saat içerisinde bir tane ürünü herhangi bir sonuçlandırılmış ya da belirlenmiş yere kurulumunu yapabiliyoruz.
Peki efendim, bu güzelim kapsül ev projesi 4 mevsim kullanılabiliyor mu?
Evet, bu ürünü 4 mevsim boyunca kullanabiliyorsunuz. Bu üründe artı şöyle bir durum var. Normal bir daire dışında daire kadar bir mutfağımız var. Banyomuzun da 4 metrekare kadar bir alana sahip. Onun dışında 9 metrekarelik bir loft yatak odamız mevcut burada. Bizim 50 santim yüksekliğinde bir verandamız var. Bunun tamamı 28 metrekareden oluşuyor. Aynı zamanda oraya herhangi bir dış bahçe mobilyası dahi koyabiliyorsunuz. Fabrikamız Bursa Bademli bölgesinde 2000 metre kapalı bir alanda ve ciddi bir personel grubuyla bu işi yürütüyoruz.
Onun dışında yapmış olduğumuz farklı projeler de mevcut bu evimizin dışında.
Peki efendim, bu kapsül evlerimiz kaç ülkede ihracat yapılıyor ve daha çok hangi ülkeler tercih ediyor?
Biz şu an bu ürünleri iki ayrı ülkeye ihracat ediyoruz. Bir tanesi Almanya, bir tanesi İsviçre olmak üzere. Çünkü neden? İsviçre'de şöyle bir durum var. Soğuk hava durumu çok fazla olduğu için fiber olayından dolayı en çok bizde tercih edilen ülkelerden birkaç tanesi İsviçre oluyor.
Kapsül evlerin en önemli işin detayını şimdi soruyorum. Nedir efendim?
Kapsül evlerinin en büyük özelliği yapılarının üst kısmının tamamının fiber olması. Fiberin özelliği de şudur ki biliyorsunuz ki tekne malzemelerinin tamamı fiberden oluşmaktadır. Yani suya dayanıklı, soğuğa ya da yağmur ya da suya dayanıklı çok daha üst segmentte olduğu için bizim diğerlerden ayıran en büyük özelliklerden bir tanesi budur.
Evet sevgili izleyiciler, İstanbul'da düzenlenen bu muhteşem fuarda kapsül evi sizler için araştırdık. Röportajımızı tamamladık. Programımız devam ediyor. İşin detayını takip edin.